Merhaba Kanal 5 izleyicileri. Hepinize iyi akşamlar. Yeni bir Ramazan Özel Medeniyetimiz programında Asr-ı Saadet'te Oruç programımıza hoş geldiniz. Konuğumuz ilahiyatçı yazar İbrahim Halil Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık Ramazan yavaş yavaş ilerlemeye başladı. İkinci gündeyiz. Allah nasip ederse bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Evet hocam, dün Ramazan nedir, oruç nedir, başka ümmetlerde orucun durumunu ve ibadetle ilgili biraz kısa kısa değindik. Bugün Efendimiz zamanında, yani asr-ı saadette oruca değinelim dedik. Öncelikle dün ayetlerden örnek verdiniz. Ayette orucun yerini söylediniz. İsterseniz hadislerden başlayalım, sonra da Efendimiz zamanında, asr-ı saadet zamanında oruca girelim. Hadislerde oruç nasıl nakledilir, nerede vardır? Oradan başlayalım.
Oruçla ilgili çok hadisler var.
Evet.
Ben bunlardan birkaç tanesini seçtim. Onları ben seyircilerimize sunayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ademoğlunun her ameli katlanır.
Evet.
Yani iyi ameller fazlasıyla bize ecir olarak gelir. Hayır ameller en az 10 misli yazılır. Ama bu aynı zamanda şer ameller bu şekilde yazılmıyor. Yani günahlar bir misli yazılır.
Hayır işlediğin zaman 10 katı, günahlar bir misli.
Hayırlar 10'la, günahlar bir misli. Evet, bu Müslüman için olan bir durum tabii. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bu hadiste geçiyor yani. Oruç bu kaidenin dışındadır. Bu kuralın dışındadır. Çünkü o sırf benim içindir. Ben de onu dilediğim gibi mükafatlandıracağım. Kulum benim için şehvetini, yiyeceğini terk etti.
Orucun mükafatının sınırı yok.
Sınırsız. Yani tabii mükafatın sınırına şöyle bakmak gerekiyor. Amellerde niyet önemli. Niyet de bir ibadettir. Niyetimizin ne olduğunu sadece Allah bilir.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey düşünün. Şimdi bazen insanlar diyor ki ya Allah nereden bilir falan. Şimdi biz mesela diyelim ki bir araç veriyoruz şoföre. Aracın içerisine bir takometre cihazı koyuyoruz, takip cihazı koyuyoruz. Ondan sonra araç nerede durmuş, kaç dakika mola vermiş, kaç hızla gitmiş takip edebiliyoruz değil mi? Ama Allah bizim içimize böyle bir cihaz yerleştirmiştir belki.
Evet.
Yani ne düşünüyoruz, ne yapıyoruz, her şey. Yani çünkü kıyamette bütün organlarımız konuşacak. Dolayısıyla niyetler burada fazileti arttırıyor.
Daha da katlandırıyor, daha da güzelleştiriyor. Orucu güzel tutmakla orucun derecesi artıyor. Şimdi bir insan oruç tutar ama sadece ağzını kapatır. Ona karşı gözü dışarıdadır, sağa sola böyle bakar. Ondan sonra küfreder, çöver, bilmem gıybet eder, dedikodu yapar, milletin arasını bozar. Yani her haltı yapar. Ama oruç tutuyordur.
Evet.
Şimdi bu orucun, bu kişinin orucuyla Ramazan'ı ihya edip, gecelerini ihya edip, gündüzleri insanların böyle hayır hasenatı için koşan,
Sadece aç kalıyor. Hiçbir değişiklik olmuyor.
tabii ama şu var, yani bizim ibadetlerimizi diğer insanlarla olan ilişkilerimiz de farklılandırıyor. Diğer insanları biz bir fakiri görüyoruz, fakire yardım ediyoruz. Yani zengin olmamıza gerek yok. Yani belki seyircilerim içerisindedir ki ya benim çok param yok.
Evet.
Yani Peygamberimiz bir gün bir sefer için yardım topluyor. Tabii zengin sahabeler geliyor, binlerce şey veriyor, dinar para veriyor. Sahabenin biri geliyor, yarım dinar kadar bir para veriyor. Ve Peygamberimiz diyor ki bu yarım dinar bütün hepsini geçti. Bunun sahabe hepsini geçti. Niye? Çünkü o sahabenin bütün servetiydi. Öbürü ise yani çıkartıyor 1000 dinar veriyor ama adam belki 100.000 dinar var, yani dokunmuyor bile. Şimdi Allah indinde önemli olan buna rakamlar değildir, miktar değildir. Önemli olan kişinin oradaki niyetidir. Yani niyeti güzel olursa, niyeti güçlü olursa çok basit bir iyilik, bir fakire simit ikram etmesi belki bir zenginin lüks bir otelde ona yemek yedirmesinden daha çok sevap kazandırır. Dolayısıyla ibadetlerimizin aynı ibadeti yapıyoruz ama aynı ibadete aynı sevabı almayabiliyoruz. Bu şeydir yani sizin diyelim iki elemanınız var.
Evet.
Birini işe gönderiyorsunuz. İşini dört dörtlük yapıyor. Diğerini gönderiyorsunuz. İşi yapıyor ama yani baştan savma yapıyor. Bunun gibi bir şey. Şimdi sizin gözünüzde o iki elemanın değeri aynı mıdır?
Değildir tabii ki mutlaka.
Değildir tabii.
Hiç kimsenin gözünde aynı değildir muhterem hocam.
Tabii şimdi işte böyle somut örnekler verdiğimiz zaman daha bir somutlaşıyor. Yani sadece oruç tutmakla oruç tutulmuyor.
Evet.
Orucun birinci konumuzu anlatmıştık. Orucun değerini artıran diğer faaliyetlerimizdir, hareketlerimizdir. İslam'ın edebiyle edeplenmektir. Kur'an öyle bir kitap.
Dün güzel bir cümle kurdunuz. Ahlakıyla, edebiyle.
Evet.
Yani bu ahlak meselesi o çok önemli bence.
Ya Kur'an öyle bir kitap ki bize sokakta nasıl yürüyeceğimizi bile anlatıyor. Eşimizle nasıl münasebet kuracağımızı, birinin evine giderken kapıyı çalmamız gerektiğine kadar her şeyi anlatıyor.
Evet.
Öyle bir kitap. Hani diyorlar ya Kur'an'da her şeyden bahsedilmiş. Her şeyden bahsedilmiş derken budur işte böyle genel kurallar, ilkelerle bize bahsediyor. Dolayısıyla Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmamız gerekiyor. Yani bir Müslüman böyle yabani olmamalı. Hanzo olmamalı.
Değil mi?
Tabii yani.
Naif olması, nazik olması lazım.
Tabii yani Müslüman, Müslüman olduğunu hissettirecek yani. Şimdi bu hadisten bizim anladığımız buydu. Diğer bir hadis mesela şöyle diyor Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim orucumuzla ehli kitabın orucunu ayıran fark sahur yemeğidir.
Evet.
Ehl-i kitapta sahura kalkılmadan direkt oruç tutuluyor ama biz sahura kalkıyoruz.
Mutlaka sahur önemli.
Sahur önemli. Yani bir suyla dahi ileride anlatacağız ama sahura en az bir suyla dahi olsa kalkıp içip tekrar uyumamız lazım.
Sahurun önemiyle ilgili
Şimdi bazı insanlar geceden yiyor, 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 yatıyor, uyuyor. Sahura kalkmıyor, sabah namazını da kılmıyor zaten.
bazen oluyor hocam, Allah affetsin yani sahura kadar.
Ondan sonra ben oruçluyum diye gidiyor. Ha, oruç tutuyordur ama eftaliyet, hani ben az önce bahsettim yani Allah'ın indindeki o mükafat, işte o mükafatlar bu küçük nüanslarda gizlidir.
Evet. Evet.
Şimdi oruç da farz, sabah namazı da farz. Sabah namazını kılmıyor. Ramazan'da kıl bari yani. Belki nefsin alışır. Değil mi?
Tabii.
Şimdi diğer bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Oradan sadece oruçlular girer. Oruçlular girdiler mi artık kapı kapanır. Kimse oradan giremez. Oraya kim girerse ebediyen susamaz.
Evet.
Cennette sadece oruçların, yani dünya hayatında oruç tutmuş olan insanların girebileceği kapılar var. O kapıdan girmiş olur. Evet. Her şeyin bir zekatı, yani temizlenme vasıtası var. Cesedin zekatı da oruçtur.
Oruç.
Bedenin zekatı da oruçtur. Bu orucun aynı zamanda bedenin sıhhati açısından önemini vurgulamış oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orucun beden sıhhati üzerinden. Mesela bazı doktorlar perhiz verirlerdi. Şimdi gençler çok bilmez perhizin ne olduğunu da. Şimdi diyet diyoruz değil mi?
Şimdi diyet diyoruz.
<laughs> Şimdi eskiden doktora giderdik.
Gerçi sayfa sayfa çıkıyor gazetelerde falan, diyet yapıyorlar.
Doktor reçetenin yanında bir de perhiz verirdi.
Buradan söyleyelim mi? Diyete gerek yok. Oruç tutun, saat bulun yani o kadar.
Ha, Ramazan'dan sonra oruç tutsunlar.
Tabii
Nafile oruçlardan bahsederken bunu mesela pazartesi, perşembe ya da hafta bir gün ya da şu şekilde.
pazartesi, perşembe. Efendimiz pazartesi, perşembe daha çok yoğun olarak tutardı.
Tabii. Şimdi ona geçeceğiz ama demek istediğim şu, bu da Peygamberimiz orucun beden üzerindeki öneminden bahsediyor. Bugün doktorlar birçok yerler diyeti öneriyorlar. Diyet ne demek? Yani nefsine hakim olacaksın demek. Aslında diyetin Türkçesi bu.
Evet. Diyeti bunun Türkçesi bu.
Şimdi kalori eksikliği, şunu ye, bunu ye falan filan, aslında nefsinize hakim olacaksınız demektir.
Evet.
Nefsimize bir dur diyeceğiz, stop diyeceğiz yani. Çocuk o. Biz nefsimizi büyütmüyoruz. Çocuk bırakırsak çocuk kalır o nefis. Nefsi büyüteceğiz. Nefis yetişkin, olgun bir insan haline gelecek. Bizimle birlikte büyüyecek çünkü nefsin de bir görevi var. Nefis boşuna yaratılmamış yani.
Törpüleye törpüleye. Evet.
Nefis bizim düşmanımız değil. Nefis bizim şeyimiz, üstüne bindiğimiz bir araç. Nasıl tutarsak, nasıl dizginlersek öyle gider. Hani at binicisine göre kişner ya.
Tabii.
İyi bir binicinin elinde at çok iyi bir silah olur. Kötü binici ne yapar? At onun üzerinden atar. Şimdi kötü binici olursak nefis biz üzerine atıp <laughs> biz sırtımıza biner.
Biz onun kölesi oluruz.
Biz onun kölesi olmuş oluruz.
Evet. Ama nefsi köle edersek,
Yani hayatı ne yapmış oluruz? Nefsimizi tatmin etmenin peşinde koşan birer makine haline getirmiş oluruz. Bunlardan kopmak gerekiyor.
evet.
Evet, diğer bir hadisimiz, kim yalanı ve onunla ameli terk etmezse bilsin ki onu yiyip içmesini bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Yani ne demek? Ramazan'da yalan, kötü amel, bütün hepsini yapıyoruz. Ama yemek içmeyi terk etmişiz, Allah'ın buna ihtiyacı yok ki.
Sadece aç kalıyoruz.
Sadece aç kalıyoruz. Çünkü biz orucu iki şey için tutuyoruz. Birincisi Allah emrettiği için tutuyoruz.
Evet.
Allah'ın rızasını talep ediyoruz yani oruç tutarken.
Rabbimiz için tutuyoruz.
İkincisi kurbet için, yani ne demek? Allah'a yakınlaşmak için vesile etmiş oluyoruz orucu. Yani bizim bir Müslümanın gözünde oruç budur. Faydası maydası o işin bize nedir? Bonusudur diyoruz ya.
Ekstrası, bonusu.
Ekstrası bize mükafattır. Çünkü ayetlere diyor ondan ne kadar mükafat olduğunu ayet vurgulamış oluyor. Yani fayda olduğunu vurgulamış oluyor.
Zaten bir kapıdan girilmişi artı bir müjdesi yani, bonusu da oradan çıkıyor yani.
Tabii yani.
Az önceki okuduğunuz hadiste.
Nice oruçlar vardır ki tuttuğu oruçtan yanına sadece çektiği açlık kâr kalır. Bak bu çok tehlikeli.
Evet.
Çekti ne açlık kâr kalır. Bu ne demektir? Demek ki orucun mükafatını bile almıyor. Niye? Çünkü orucun asgari şartlarını yerine getirmiyor. Nefsine sahip çıkmıyor, gıybet ediyor, yalan söylüyor. Yani oruç demek sadece yeme içmeden uzaklaşmak demek değildir. Dilimizi de tutmaktır.
Her türlü alavere dalavere var ama aç kalıyor.
Eski ümmetlerde orucu, susma orucu vardı.
Evet.
Zekeriya peygamber olayını Kur'an'da geçer değil mi?
Evet. Meryem suresinde geçiyor.
3 gün susma orucuna niyet ediyor. Eski ümmetlerde yani sadece oruç yemek değil, susma orucu, yani konuşmama orucu tutarlardı. Hatta bazen şeyler çok böyle sıkıntılı konuşma geveze olanlara susma orucu verilir. Ama bu bizim ümmetimizde neshedildi. Bize susma orucu yok. Bize sadece nefsimizi bu şeylerden arındırma orucu var. Tabii bizim orucumuzun avantajı imsakla başlar. Eski ümmetlerde mesela akşamleyin mesela ne olurdu? İftardan sonra eşle cinsel ilişki şu bu hepsi kesilirdi, yasaklanırdı.
Evet.
Hatta ilk oruç farz kılındığı zaman bizde de öyleydi. Daha sonra Allah ne yaptı? Ruhsat verdi. Gece şeye kadar, imsaka kadar bize o ruhsatı verdi.
Sahura kadar.
Bu da Muhammed ümmetine gösterilen nedir?
Evet.
Toleranstır, muhabbettir. Yani bu Allah'ın bize bir ruhsatıdır, bir güzelliğidir diyoruz. Hadislere baktığımız zaman hadisler çok güzel bize bilgi veriyor. Oruçlu için iki sevinç vardır diyor. Biri orucunu açtığı zamanki sevincidir, iftar sevinci.
Evet.
Diğeri de Rabbine kavuştuğu zamanki sevinçtir. Çünkü oruçun ağzından çıkan koku Allah indinde mis kokusundan daha güzeldir. Oruç kişi, oruç tutmuş olan bir insan Allah'ın karşısına çıktığı zaman ağzından mis kokusu çıkacaktır. Orucun bereketi ve onun karşılığını alacaktır. O zaman da sevinecek. Karşılığı nedir?
Cennet diyor.
Sınırsız diyor zaten cennet.
Ha, tabii sadece bir tek oruçla tabii cennete girilmez. Günahlara şu bu falan ama nedir? Bir kere oruç sorumluluğundan kurtulmuş olur. Mükafatını almış olur diyoruz. Oruç perdedir. Biriniz bir gün oruç tutacak olursa kötü söz sarf etmesin. Bağırıp çağırmasın. Birisi kendisine yaklaşıp laf edecek veya kavga edecek olursa ben oruçluyum desin ve ona bulaşmasın. Bak, bu çok güzel bir kural.
Bu önemli.
Bu önemli.
Çünkü çağımızda stres büyük bir önem taşıyor. Çok yoğun çalışma ortamı var.
Ya şimdi ondan daha kötüsü şu. Bazı insanlar oruç tutunca bomba gibi oluyor.
Stresli oluyor, yaklaşamıyorsun, korkuyorsun.
Yanına yaklaşamıyorsun. Hele sigara
Benim başıma geldi bir
tiryakilerin yanına yaklaşamıyorsun. Ya tutmaya git diyorsun. Yani öyle yani senin tuttuğun oruç yani sadece sana açlık kalıyor.
Buna denmez herhalde değil mi hocam?
Yani öyle olmamalı işte.
Evet.
Yani oruç tutan kişi daha kendine hakim olmalı. Hatta biri bulaştığı zaman da ben oruçluyum deyip çekilmeli. Kenara çekilmeli, onunla kapışmamalı.
Öfkelendiği zaman ben oruçluyum deyip geri çekilip susması gerekiyor.
Tabii. Ya öfke şeytandandır diyor Peygamberimiz bir hadisinde. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Siz de öfkelendiğiniz zaman abdest alın diyor. Tıp bunu kanıtladı. Nasıl kanıtladı? Sinirlerimiz kalktığı zaman, sinirlendiğimiz zaman ne yaptığımız zaman suyla masaj yaparsak sinirlerimiz geçer diyor.
Evet.
Peygamberimiz ta 1400 sene önce bunu vurgulamış oluyor. Çünkü şeytan bir başka hadiste damarlarımızda dolaşır. Ha, bu bizim anlamında soyut bir varlık olarak düşünmemek lazım. Yani eskiden her türlü kötü şey şeytan deniyordu. Yani bu damarlarımızda dolaşan damarlarımızın ne olması, adrenalinimizin yükselmesi mesela. Öfkelenen insan ne oluyor? Kızarıyor mesela. Yüzü kıpkırmızı oluyor.
Tabii.
Patlayacak gibi oluyor. İşte bu nedir? İşte şeytandandır anlamında şeytan dolaşıyor. İyi olmak lazım.
Evet.
Evet. Son bir hadisimizi de okuyalım. Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır. Cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar da zincire vurulur.
Evet.
Şimdi bu Ramazan'ın bereketi. Ama <laughs> şimdi bazen bunu söylüyorum. Diyor, hocam işte Ramazan'da işte Yahudiler giriyor, işte her Ramazan Müslümanları bombalıyor. Şimdi birkaç gün sonra haberler gelmeye başlar.
Bu da vahim bir durum tabii.
Rutin İsrail'in yaptığı şey bu. Başlar şimdi. Şimdi onlar kendileri şeytan olmuş artık. Şeytana ihtiyaç yok. Yani
Hem şeytan olmuş hem de onların inancı bunu söylüyor. Yani.
sadece inanç değil. Onlar artık şeytandan beter olmuş. Kendileri şeytan olmuş. Şeytana diyoruz ya, şeytanlaşmıştır. Şeytanın gidip onlara için ekstra bir çalışmasına gerek yok. Şeytan nereye çalışır? İmana yönelmiş olanlar üzerine yüklenir. Bu şuna benzer. Şimdi bir ev düşünün. İçinde altın maltın var. Bir ev düşünün, bomboş, içinde hiçbir şey yok. Fakirin evi. Şimdi hırsız hangisine girmek için uğraşır?
Evet. Altın olan.
Altın olan, servet olan zengin evine girmek ister değil mi? Fakirin evine girecek bir çul var, onda işine yaramaz.
Onun için nedir? Müslümanın kalbi zenginin bir kalptir. Yani içinde altın ve mücevherat olan bir evdir. Hırsız dediğimiz şeytan oraya girmeye çalışır. Ama zaten kafirin kalbi pislikler içerisinde yüzen bir kalptir. Şeytan oraya girmesine gerek yok. Şeytandan mı?
O zaten taşlaşmış, nasırlaşmış bir kalp olmuştur. Ama burada şunu da söylemek lazım hocam.
Yani
Yani İsrail'i söylediniz, Filistin devletini sürekli her Ramazan bombalıyor dediniz. Adamlar bence imanının gereğini yerine getiriyorlar. Burada asıl sıkıntı müminlerin, Müslümanların imanının gereğini yerine getirmediğinden dolayı bu zulüm devam ediyor. Yani zalim bu kadar alçaklaşabiliyor. Bunu da kısa bir söyleyeyim dedim.
ya tabii yani sonuçta
Bunu göz ardı etmeyelim. Çünkü önemli bu yani.
biz ne yaptık, biz nedir? Bunu değerlendirmemiz gerekiyor ama Ramazan muhasebe ayıdır. Herkes kendi açısından muhasebesi yapması lazım.
İyi bir muhasebesini yapması lazım.
Yani biz bireysel bazda dünyayı kurtaramayız ama biz şunu bilmemiz lazım. Herkes kendini kurtarırsa dünya kurtulmuş olur. Hani biz küçükken bize söz söylerlerdi.
Evet.
Herkes evinin kapısının önünü süpürürse sokaklar tertemiz kalır. Biz de diyoruz ki herkes kendisini ve ailesini kurtarırsa toplum kurtulmuş olur.
Yani dediğiniz çok doğru. Bugün Mısır'da Mursi'nin seçilmiş bir cumhurbaşkanının, İhvan'ın başındaki bir insanın idamı çıkıyor ve Müslümanların sesi çıkmıyor. Gıkı çıkmıyor yani.
Evet, ses güçleri yok. Sesi çıkaranların gücü yok.
Güçsüz kalırlar.
Karşılarında çünkü dünya sistemi var. Yani çünkü ciddi bir eylem yapıldı. O eylemler Mursi'ye karşı yapılmış olsaydı şimdi dünya sistemi çökmüştü tepesine.
Tabii canım, mutlaka ya.
Yani bir gezi olayında gördünüz yani 3-5 kişi ağaç olay çıkarttı. Amerikan televizyonları bunu canlı yayında gösterdi.
Evet.
Yani Müslümanın kanı, canı kıymetsiz.
Bu da şuurdan kaynaklanıyor hocam. Yani oruç da şuur demek değil mi? Yani insan oruç tutuyor, şuurlanıyor. Gıybet etmiyor, dedikodu yapmıyor, yalan söylemiyor, dalavere yapmıyor. Siz bahsediyor hadislerle, ayetlerle hırsızlık yapmıyor, arsızlık yapmıyor. Tamamıyla nefsini terbiye ediyor. Yani nefsini şuurlandırıyor, kendini şuurlandırıyor.
Eğitim ayı.
Eğitiyor. Yani Müslüman şuurlu olması lazım. Dün ben Kızılay'da, evvelsi gün Kızılay'da gençlerin Mursi için eylem yaptığını gördüm Ankara'da. Yani gözlerim doldu. Çocuklar maşallah dedim. İşte gittiler konsolosun önünde. Böyle şuurlu nesil yetişmenin yolu da işte nefsi terbiyesi de buradan gözüküyor. Hakeza bugün buraya gelirken vatandaş stand kurmuş. Elinde iki tane, bunu dedim mutlaka söylemem lazım. Elinde iki tane broşür hazırlamış. Yaz kampı adı altında İzmir'in bilmem ne bölgesinde evrim teorisini anlatıyor ve liseli çocukları götürüyor. Şuursuz bir nesil yetiştirmeye çalışıyor. Bu da bu şekilde oluyor.
Biz isterseniz konumuza döneyim hocam.
Ramazan'da asr-ı saadet nasıldı?
Evet.
Onu da sormuştunuz.
Şimdi Ramazan'da asr-ı saadet, hem Efendimizin Ramazan sofraları, Ramazan'da bir günü, sahabe-i kiramın günü, sofraları.
Evet. Şimdi Ramazan asr-ı saadette büyük coşkuyla kutlanıyor. Büyük coşkuyla bekleniyor. Bekleyişi hilali gözleme süreciyle başlıyor. Hilalin görüldüğü müjdesiyle Ramazan başlıyor.
Evet.
Ramazan'da Peygamberimiz çok normal zamandan daha cömert oluyor. Cömertliği 2-3'e katlanıyor. Kim gelir kendisinden ne isterse onu yerine getiriyor. Ve Peygamberimiz peygamber olmasına rağmen ki cennet kendisine şey olmuş, verilmiş olmasına rağmen Ramazan'da ibadetlerini daha da çoğaltıyor. Ramazan'da Peygamberimiz Cebrail ile birlikte Kur'an'ı baştan aşağı hatmediyorlar. Hatim geleneği zaten Peygamberimizin başlattığı bir sünneti bir anlamda ihya ediyoruz. Cebrail ile birlikte ne yapıyor? Hatmediyor. Hatta Peygamberimiz vefat edeceği yıl Cebrail iki defa geliyor. Yani Kur'an iki defa baştan aşağı gözden geçirilmiş oluyor. Yani şu elimizdeki Kur'anların aslında son şeklini Peygamberimiz vermiş oluyor. Sahabe-i kiram bunu Hazreti Ebubekir zamanında tek kitap haline getirirken herkes Peygamberimiz zamanındaki o Peygamberimizin aldığı rivayete göre bu sıralamayı yaptılar. Yani şu ayet nerede, bu sure nerede, öbür başta mı, sonda mı? Bu şekilde bu sıralama Peygamberimizin yaptığı ve Peygamberimize de bu Cebrail vasıtasıyla verilen bir eğitim.
Evet.
Hepsinde bir hikmet vardır. Kimini biliriz, kimini bizim için kapalı, zamanı gelirse ne yaparız? Öğrenmiş oluruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'daki orucu farklı olurdu. Visal orucu tutardı mesela.
Evet.
Visal orucu peş peşe 2 gün oruç tutmak demektir. İftar etmeden, imsak etmeden 2 gün peş peşe tutardı.
İftar da yapmıyor, sahur da yapmıyor.
Ama bu sadece Resulullah'a özgü bir oruçtur. Sahabe-i kiram yapmak istedi. Resulullah engelledi. Hayır dedi. Siz yapmayın, siz kaldıramazsınız. Çünkü ben Rabbim katından rızıklandırılırım. Rabbim beni rızıklandırır. O rızıklandırma nedir? Manevi rızıklandırmalardır.
Tokluk.
Manevi rızıklandırma o Resulullah'a ne yapıyor? O açlık ve tokluk, susuzluk hissettirmiyor. Dolayısıyla 2 gün visal orucu tutuyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2 gün peş peşe bak visal orucu tutuyor. Ve Arabistan çölünde, Medine zamanında şimdi bunu düşünmek lazım.
40 küsur derecede sıcaklık.
Yani ki Peygamberimiz iftar da bazen sadece hurmayla olurdu.
Evet.
Yani öyle düşünmek lazım. Ne kadar büyük bir güç olduğunu da gösteriyoruz. Resulullah diyoruz işte şu kadar güçlü, bu kadar güçlü. Bir de bu anlamda değerlendirmemiz lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında baktığımız zaman sahabe-i kiram asr-ı saadette daha da cömert olurlardı. Birbirleriyle sürekli selamlaşırlardı. Namazları özellikle Mescid-i Nebevi'de Resulullah'ın arkasında kılmak için gayret ederlerdi. Çünkü herkes, yani Medine dediğiniz dağınık bir şehirleşme.
Evet.
Yani bir ucu orada, bir ucu burada. Işık yok, gece vakti gelemezsiniz, gidemezsiniz yani. Ama Ramazan'da özellikle Resulullah'ın yanında bulunmak için daha büyük gayret sarf ederlerdi.
Ramazan orucunun başlaması neyle başlar? Hilalin görülmesiyle başlardı. Hilalin görülmesiyle Ramazan başlar. Hilalin görülmesiyle Ramazan biter.
Burada şey de soralım. Şu anda günümüzde hilal bazen bazı İslam ülkeleri erken açıyorlar, başlıyorlar ve erken bitiriyorlar.
Onu biz ayrı bir başka çünkü bu çok uzun bir konu.
O başlı bir konu olacak.
Yani hilalin imsak görülmesi, görülmemesi, şartları, şurtları, mezheplere göre bu çok uzun bir konu. Sadece bununla ilgili bir konuşmamız, sohbetimiz olur.
Bununla ilgili bir program yapalım hocam.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela şunu söyler. İftarı acele ederdi. Yani hemen ezan okunmaz yemek yenirdi.
Evet.
Yemekten sonra namaz kılınırdı.
Namaz.
İftarın acele edilmesini teşvik ederdi. Ama sahurun da yavaş yavaş yenilmesini teşvik ederdi. Yani sahuru vaktin en son vaktinde, sonuna doğru, iftarda hemen ezan okunur okunmaz yapardı ve bu şekilde teşvik ederdi. Niye? Çünkü insanların açlık durumlarına karşı bir an önce bu sıkıntıdan kurtulmasını isterdi. Çünkü herkesin yapısı aynı olmaz. Yani dayanan vardır, dayanmayan vardır, hastası vardır, yaşlı vardır, şu vardır, kadın vardır, çocuk vardır. Yani çocuklara farz değil ama yani akıl baliğ olmuş Arap toplumu 12 yaşında akıl baliğ buluğ çağına giriyor yani otomatikman farziyet oluyor.
Ya bizde de 10 yaşında çocuklar 8 yaşında oruç tutturmaya başlarız. Bizim çocuklarımız da işte evde tutuyorlar yani.
Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iftardan sonra dua okurdu mutlaka. Dua ederdi. İftara gelenlere de dua ederdi. Bunu da alışkanlık haline aslında getirmek lazım. Yani evde de kendi başımıza da iftar edersek çocuklarımıza ellerimizi kaldırıp bir dua etmek, birbirimize dua edelim. Bunu alışkanlık haline getirip çocuklarımızın dua etmesini sağlamaya çalışmak lazım. Aile içi dua edilmesini sağlamaya çalışmak lazım. Yani büyük iftar yemeklerine gidiyoruz, dua ediliyor ama evde dua etme geleneği ve kültürünü de anlatmak lazım. Ben mesela bazen yabancı filmleri seyrediyorum. Hristiyan kültüründe ne yapıyor? Yemekten önce, onlar yemekten önce dua ederlerdi.
Mutlaka.
Evet, işte bize bu yemeğe bağışlayan Tanrımıza şu bu falan diye. Bizim kültürümüzde de yemekten sonra.
Bilgisayar oyunlarına kadar bunu döktüler zaten.
Evet.
Kültürü arka beyne, alt beyne yerleştiriyorlar zaten.
Yani dolayısıyla kültürleri, gelenekleri bu anlamda biz ne yapacağız? Yaşatmak için gayret edeceğiz. Küçük şeyler, küçük nüanslar ama küçük nüanslar hayatımıza şekil veriyor. Ben bir ara Müslüman olmuş bir Amerikalı'nın hatıratını okumuştum. Adını hatırlamıyorum. Veya İspanyol kökenliydi zannedersem. İspanyol kökenli bir Amerikalı. Şöyle diyordu. Ben diyor, babam çiftçiydi diyor. Çiftlikten geldiği zaman diyor, elini yüzünü yıkardı diyor. Ben diyor o zaman dikkat etmezdim. Ben Müslüman olduğum zaman diyor, baktım diyor, abdest almaya benzer şekilde elini yıkıyormuş.
Evet.
Ve demek ki ataları Müslüman, Ben Endülüs kökenli olabilir diye düşündüm.
Evet.
Ataları Müslüman. Bu gelenek, yani bu şekilde eli, dirsekleri, yüzü yıkama geleneği çocuklar bilmiyor, Müslüman olduğunu da bilmiyor. Aile kültürü olarak gelmiş, yerleşmiş ve en son nesildeki adam Müslüman olunca farkına var. Ha, bu el yıkama şekli şeyden gelmiş, İslam'dan gelmiş. Demek ki atalarımız Müslümandı. Hristiyanlaştırıldılar. Şimdi bazı şeyleri böyle biz köklü bilinç altına yerleştirmemiz gerekiyor. İşte bunlar biraz önce bahsettim, işte Peygamberimizin ve Kur'an'ın edebiyle edeplenmektir. Yani Ramazan eğitim ayıdır. Eğitimi bu şekilde de vermemiz gerekiyor. Çocuklarımıza illa şöyle yapın böyle yapın demeye gerek yok. Çocuklar laftan değil görüntüden öğrenirler, uygulamadan öğrenirler.
Görsel alıyorlar.
Evet, yani bizi birilerinin örnek alırlar. Dolayısıyla o örnek, o model oluşmamız gerekiyor. Bizim için örnek model kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnek alacağız. Çocuklarımız da bizi örnek alacaklar. Bu şekilde model kültürü gelişmiş olacak diyoruz.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında iftar vaktiyle oruç bozulurdu. Orucun bozulması, mesela kazaen orucu bozabiliriz, unutabiliriz, yiyebiliriz. Bunlar özür durumuna girer. İleriki konularımızda bunlardan bahsedeceğiz.
İleride onu işleyeceğiz.
Ama bir cümleyle bunu anlatalım.
Orucu bozan haller.
Yani unutarak yeme, içme veya cinsel ilişki yapıldığı zaman, yani mesela imsak olduğunu bilmiyorsunuz mesela o şekilde.
Evet.
Orucumuz bozulmaz. Yani benim orucum bozuldu <laughs> demeye gerek yok. Çünkü kalem hadiste belirtiyor.
Evet.
Ümmetim üzerinde unutmada kaldırılmıştır diyor Peygamberimiz. Yani unutan kişi üzerine kalem kaldırılmıştır. Aklına geldiği an yapar. Mesela namaz olayı da öyledir. Mesela akşam vakti girdi, siz unuttunuz, yani kıldığınız zannettiniz veya dünya teşkalesine girdiniz. Bir anda baktınız namaz vakti bir geçmiş, yatsı girmiş. Unuttunuz, şey yapmadınız. Ne yaparsınız? Hemen akşam vaktini kılıp sonra yatsı namazını kılarsınız. Oruçta da öyledir. Unuttunuz, yediniz. Özellikle orucun ilk günlerinde bu çok yaşanır.
Evet. Çok yaşanır.
Daha insanlar tam alışmamıştır.
En azından su içmeye yeltenir insan.
Refleks haline gelir. Sabah kalkar kalkmaz dolaba koşar, su içer. Normal zamanlarda sabah kalktığı zaman insan susamıyor ama oruçla niyet ettiği zaman sabahleyin susamış bir şekilde kalkıyor. Böyle bir baskı da var. Dolayısıyla buna ne yapmış olacağız? Aman orucum bozdum, devam edeyim demeyeceğiz. Bu özürdür. Aynen devam edeceğiz. Orucumuzu tutacağız. Aklımıza geldiği zaman bırakacağız, yiyeceğiz.
Evet hocam. Anladım.
Bu önemli.
Allah razı olsun hocam. Tabii asr-ı saadette sahabe-i kiramın mali durumu veya bütçesi her şey ortadaydı. Onların sofraları daha farklıydı herhalde.
Şimdi sahabenin sofrasında sadece hurma olurdu, bitiyordu. Bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarını dolaşırken soruyor mesela. Mesela sabah kahvaltısı. Yiyecek bir şey var mı diyor. Yok, hiç yiyecek bir şey yok diyor. Tamam oğlum, ben oruçluyum diyor. Oruca niyet ediyor.
Mesela hiç kızmıyor. Yani ne demek yiyecek bir şey yok falan filan, tavır mavır koymuyor, gönül koymuyor. Yiyecek bir şey var mı? Yok. Tamam ben de oruç tutarım <laughs> diyor.
<laughs> Bir alternatif var yani, oruç tutarım diye.
Böylelikle mesela tabii yani alternatif var yani. Dolayısıyla mülayim bir yapı. Hani peygamber sabrı diyoruz ya.
Naif bir yapısı var.
Evet, peygamber sabrı diyoruz. Yani peygamberlerin gerçekten sabırlı olduğunu gösteren bir olay. Tabii Asr-ı Saadet'ten Ramazan olaylarını uzun uzun anlatmamız gerekiyor ama zamanımız sınırlı.
Zamanımız az, iftar vakti de yaklaşıyor hocam.
Ben onun için çoktan evet girmek istemiyorum.
İsterseniz inşallah yarın devam edeceğiz.
Tamam.
Bugünlük birkaç dakika sonra iftar okunu girecek. Ağzınıza sağlık, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Yarın tekrar değerli izleyiciler, muhterem hocamla farklı konularla, Ramazan'la ilgili diğer konuları birlikte işleyeceğiz. Rabbim Ramazan'ı layıkıyla tutanlardan eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum.